Abi yüzüme vurma, ben yüzümle para kazanıyorum. <laughs> Teşekkürler. Alkışlar bana herhalde. Hi hi hi. How are you? Mosh'tan herkese yeniden merhabalar. Biliyorsunuz geçen haftalarda Oculus Quest ikinin kutu açılımını gerçekleştirmiştik. Bugün ise cihazı daha yakından inceleyeceğiz. Ben lafı daha fazla uzatmak istemiyorum. Cihazı direkt açmaya başlayacağım. Şimdi şu yan tarafındaki tuşa şöyle bir basılı tutuyorum. Evet, ışık beyaza döndü, geldi ve kafama takıyorum. Bundan sonrasında buradan iletişime geçeceğiz. Ben size burada gördüklerimi anlatacağım. Şöyle, ben buradan ekran kaydı alırken bu ekran kaydını tabii ki tek boyutlu olarak alıyor ama ben buraya taktığımda gerçekte şöyle etrafınıza baktığınızda etrafı nasıl görüyorsanız burada da aynı o şekilde görüyorsunuz. Yani şöyle düşünebiliriz. Bu odanın içindeki bütün her şeyin dijital olduğunu varsayın. Her şeyin bir pikselden oluştuğunu varsayın. Eşyaya dokunduğunuzda bu hissiyatınız yok ama dokunabiliyorsunuz. Tuttuğunuzda bu hissiyat yok ama tutabiliyorsunuz, fırlatabiliyorsunuz. Her şeyi yapabiliyoruz. Şöyle tekrar deniyorum. Evet, şimdi şuralardan şöyle sıkacağım. Evet, şöyle kafama oturttum. Şimdi burada odağımızı sağlamak için gözlüğü kafamıza biraz oynatmamız yeterli. Ben tabii ki daha önceden kurdum, oynadım, ettim vesaire. O yüzden kurulum aşamalarını direkt atlıyor. Şimdi bu kısımda ekran kaydı alamıyorum çünkü cihaz henüz açılması lazım. İşte Wi-Fi'ye vesaire bağlayacağım cihazı. Sonrasında ekran kaydedici başlayacak ve direkt siz de benim ne gördüğümü göreceksiniz. Şimdi öncelikle cihazı kafama taktım. Kurulumları vesaire gerçekleştirdikten sonra siz bir gözetmen alanı oluşturmanızı isteyecek sizden. Elimizdeki bu controller'ları şöyle bir yere indiriyoruz. Tekrar kaldırıyoruz ve zemin seviyesi ayarlıyoruz kendimize ve bunu onaylıyoruz. Oyun alanı belirlemenizi istiyor sizden. Dilerseniz etrafınız bu hani büyük ve boş bir alandaysanız burada kendiniz bir oyun alanı belirleyebilirsiniz. Ayakta yürüyüp gezebilmek için. Eğer ki oturarak oynamak istiyorsanız direkt oyun alanını hareketsiz sınır olarak ayarlıyorsunuz ve sizin etrafınıza yaklaşık şöyle bir alana bir halka çiziyor ve bu halkanın içerisinde oyun oynuyorsunuz. Buradan dışarı çıktığınız takdirde etrafındaki dört kamera devreye giriyor ve kameralarla görüyorsunuz. Ama bu kameralar karanlıkta çalışmıyor. Işık olması önemli. Şimdi şuradan Wi-Fi ayarlarından Wi-Fi'ye bağlanacağım öncelikle. Şimdi cihazı açtım, kurulumunu yaptım, Wi-Fi'ye vesaire bağlandım. O sırada ekran kaydediciyi de açtım. Şu an bu elimde görmüş olduğunuz benim ana menüm. Bütün her şeyi buradan yapacağım. Bir Facebook hesabıyla Oculus hesabınıza bağlanabilirsiniz veya direkt bir Oculus hesabı da oluşturabilirsiniz. Kurulumu tamamladıktan sonra şu anda benim sanal evrendeki evimi görüyorsunuz. Şimdi biraz size şurada görmüş olduğunuz ana menüden bahsedeceğim. Ellerimi görüyorsunuz. Parmaklarımı vesaire oynattığımda bütün bunları algılayabiliyor kameralarda. Şimdi şu önümüzdeki ana menüye Gelelim. Şu kısımda hızlı ayarlar menümüz mevcut. İşte şarjını görüyoruz. Aynı zamanda iki kontrolörün de buradaki pil durumlarını görebiliyoruz. Sesi ayarlayabiliyoruz. Aynı şekilde parlaklığı ayarlayabiliyoruz. Wi-Fi ayarlarını görüyoruz. Burada bir gözetmen sınırımız var. O zaten ayarlı şu anda, girmeyeceğim oraya. Bu kısımda görünümü sıfırlayabiliyoruz. Yine aynı şekilde bahsettiğimiz o gözetmen sınırından bahsediyor. Burada mikrofonumuz var. Metaverse gibi insanlarla etkileşim halinde olduğumuz yerlere girerken işte online oyunlar vesaire burada mikrofonumuzu açıp kapatabiliyoruz. Şu an mikrofonumuz açık. Yine burada gece görünümünü alabiliyoruz. Daha hafif sepya tonlarına getiriyor bizi. Gece uyurken, uyumadan önce oynamak için gözlerimizi rahatsız etmesin diye bunu da kullanabiliriz. Burada yine bir rahatsız etme kısmı var. Bu şu işe yarıyor. Telefonumuzu buraya bağlayabiliyoruz. Gelen bildirimler, aramalar vesaire her şeyi burada görebiliyoruz. Telefonumuza gelen. Bunu açtığımız takdirde aynı zamanda Oculus hesabındaki arkadaşlarımız, Facebook'taki arkadaşlarımızla vesaire offline gibi gözüküyoruz ve hiçbir şekilde bize bildirim gönderemiyorlar. Bu kısımdan sorun bildiriyoruz. Burada da size az önce bahsettiğim, tıkladığımda e, kameranın etraftaki görüntüsünü görüyoruz. Yani ben bana belirlenen alanın dışına çıktığımda, etrafındaki gözetmen alanının dışına çıktığımda bu şekilde gösteriyor bana etrafı, sağa sola çarpmayayım diye. Tekrar kapatıp buraya geri dönelim. Hızlı ayarlar menümüz aslında bu şekildeydi. Yan tarafta benim profilimi görebiliyoruz. Şu an hiçbir arkadaşım yok. Arkadaş eklemedim çünkü. Buradan kendime bir avatar oluşturabilirim istersem ama tabii bunu daha sonra ilgileneceğim bununla. İhtiyaç duymuyorum çünkü her farklı oyun platformuna girdiğimde zaten halihazırda bir avatarım var. Buraya geldiğimde bana gelen bildirimleri, işte arkadaşlık isteklerini, aramaları vesaire görebiliyorum. Keşfetten başlayalım isterseniz. Şimdi keşfete geldiğimizde şöyle bir yanıma alayım şu tarafa. Keşfet kısmında insanların şu anda oynadığı popüler olan bütün uygulamaları görebiliyorum. Şimdi bunlardan işte en popülerleri vesaire var. Genel olarak buradan size bahsedeceğim hızlıca. Etkinlikler var. Biliyorsunuz yılbaşına Britney Spears galiba bir yılbaşı partisi vermişti. Bu gibi etkinlikler buralarda yer alıyor. Bunlara kayıt yaptırabiliyorsunuz, bilet alabiliyorsunuz vesaire. Bunlar buralarda şu an gerçekleşen etkinlikler. Yaklaşan etkinlikleri görüyoruz burada. Mesela neler varmış bir bakalım. D J Nina'nın bir performansı olacakmış. Atomic V R gibi bir etkinlik olacakmış. McDonald's'ın bir etkinliği gerçekleşecekmiş burada. Lunar New Year ile ilgili gibi böyle çeşitli etkinlikler var. Şu an hiçbiri benim ilgimi çekmedi. Fitness uygulamaları var burada. Evde spor yapanlar için gayet ideal çünkü karşınızda bir antrenör varmış gibi size antrenman yaptırıyor. Biz gayet zevkli oyunlarda da yapabiliyoruz. Burada cardio fitness uygulamalarını görüyoruz. Ortalama olarak Oculus Store'daki bütün oyunların fiyatları on dolarla altmış dolar arasında değişiyor. Mesela buradaki bu uygulama yirmi dolarmış, otuz dolar var, on beş dolar var. Bazen indirimler oluyor, altı yedi dolara falan inebiliyor. Şimdi burada mesela videolarımız var. YouTube V R da mevcut içerisinde ama YouTube V R maalesef gerçek anlamda V R deneyimini size yaşatamıyor. Bunun için özel olarak çekilmiş videolar var burada. Bunları izleyebilirsiniz. Arkadaşlarımızın favorisi, <laughs> örneğin Serhat'ın favorisi Tabii ki neydi Serhat senin favorin?
Ne coaster'dı?
Ha, roller coaster. <laughs> Aynen. Serhat'ın favorisi roller coaster. Mesela ben şunu açacağım şimdi. Evet, şu anda ses de size geliyordur diye düşünüyorum ama biraz kısacağım kendi sesimi duyabilmek adına. Şu anda şeydeyim Serhat ben. I S S'teyim. Uluslararası Uzay İstasyonu'nda bir tane kapsülün içindeyim. Bu kapsülün içinde dünyayı görüyorum şu anda bir camın içinden. Yukarıda belli başlı şeyleri görüyorum. İnternetinizin hızına göre görüntü kalitesi tabii ki değişiklik gösteriyor. Ama genel itibariyle çoğunlukla videolarda görüntü kalitesi bu şekilde. Tabii bu videoların nasıl, hani hangi kalitede çekildiğine göre de değişiyor. Şimdi şöyle aşağıda bazı menüler var. İşte Roller Coaster'ın V R videosu. Nereye gittik ya biz? Roller Coaster'daydım ben. Allah Allah, dans etmeye başladılar <laughs> Serhat burada. Küçük bir V R videosu denemiş de olduk bu şekilde hep birlikte. Burada diğer V R videolarını da görüyoruz. İsterseniz korkmayı seven adrenalin bağımlıları için de var burada bir tane. üç yüz altmış derece roller coaster ama en sonunda canavarlar falan çıkıyor. Biraz ürkütücü gerçekten, onu da izlemiştim. Burada Texas'ta bir hapishaneyi geziyorsunuz. Hapishaneyi gezdiriyor size. Şimdi keşfeti bitirdik. Yan tarafta bir mağaza görüyoruz. Evet, burada mağaza kısmına geliyoruz. Burada istediğiniz bütün uygulamaları görüp indirebiliyorsunuz. Dilek listesi oluşturabiliyorsunuz. Yeni çıkanlar vesaire var. Şimdi şöyle, bu kısımda filtrelendirme yaptığımızda işte ücretlendirmeler var. on dolarla otuz dolar arasında ücretlendiriyorsunuz. İşte puanları seçebiliyorsunuz, türleri seçebiliyorsunuz vesaire vesaire. Ben bir iki tane önden hazırlamıştım. Onların içine girip oynarız belki. Yalnız şöyle bir şey var, onu da söylemek istiyorum. Aa, Facebook'un beta versiyonunu yüklemişler. Instagram güzel güzel geliyor <laughs> gibi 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 böyle uygulamaları görüyoruz. Yan kısımda kişiler var. V R alanlarında tanıştığınız, oyunlarda tanıştığınız insanlarla buradan ekleşebiliyorsunuz. Facebook misali. Burada da ekran yansıtma var. İstediğiniz bir bilgisayara, cihaza ekranı yansıttığınız takdirde odada diğer kişiler de sizin oynadığınız oyunu görebiliyorlar. Şimdi uygulamalar kısmına gelelim. Burada benim indirdiğim, kaydettiğim uygulamalar var. Bunlardan oynamaya başlayacağız birkaç tanesinden ve şurada VRChat yazan aslında Metaverse'ün bir versiyonu olan uygulamaya gireceğiz. Belki insanlarla varsa eğer insanlarla da konuşacağız. O zaman isterseniz artık şimdi oyun vakti. Evet, şimdi oyun oynayacağız. Şuradan ben menüye giriş yapıyorum. Birkaç tane oyun indirdim aslında. Oyunların çoğu ücretli olduğu için mesela şurada bir tane var demo. Burada var bir tane demo. Aç gözlü gibi <laughs> ne bulduysam indirdim. Şu ikisini oynayalım. Şurada bir tane workout için var. O da zevkli bu arada. Şu dövüşü açmak istiyorum. İlk önce biraz dövüşelim bakalım. Yediklerimizi eritelim. Evet. Avatarımız geldi. Boks eldivenlerimiz var. Hmm. Müzik çok sakinleştiriyor şu an. Bu müzikle nasıl dövüşeceğim ben? Dın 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 dın. Evet. Devam ke, devam ke. Bunlara ihtiyacım yok. Ben muhteşem dövüşüyorum. Ben sekiz yıl judo eğitimi aldım Norveç'te. Evet, senin ağzına yirmi beş maç kazanmış. Ben sıfır maç kazandım. Seni yeneceğim. Burada dövüş başlıyor. Lan lan lan. Ne yaptım? Sarıldın mı bana?
Aa, işte böyle. <laughs> Neredesin? Neredesin? <laughs> Ah, patlattı suratıma. Bak abi yüzüme vurma, ben yüzümle para kazanıyorum. Çok kötü dayak, karnım ağrıdı. <laughs> Ya. Teşekkürler. Alkışlar bana herhalde. Evet. <laughs> Oha oha. Çok bu, bu sinirlenmiş bu. Of çok kötü vuruyor ya. Çok hızlı hareket ediyorum. <laughs> Matrix'teki gibi. Al al al. Hadi hadi kalk, ağlama. Ana kuzusu. Uf, Serhat çok yoruldum. Kollarım ağrıdı. <laughs> Ama iyi dövüştüm. Çok iyi deşarj oldum şu an. Ailemi çok iyi temsil ettiğimi düşünüyorum. Maçı kaybetmem hiçbir şey ifade etmiyor. Bu benim ilk maçımdı. Herkese teşekkür ediyorum. Buradan.
Adrian başardım. Başardım ben.
Şimdi sıra Metaverse denilen alana gireceğiz. Başına da zaten bahsetmiştim. Metaverse'ü tam anlamıyla yansıtan herhangi bir uygulama vesaire yok şu anda. Gerçek anlamda hayalimizdeki Metaverse'ü. Ama bunun muadili sekiz yüz dokuz tane uygulama var. Bunların V R gözlüklerle kullanılanları, bilgisayarlarla kullanılanları var. Ben kendi favorim olan VRChat'e gireceğim. Onu indirdim. Bir iki hafta falan bayağı takıldım orada. İnanılmaz şeyler var. Kavga ediyorlar, işte ırkçılar var falan. Böyle çok garip işte Hindistanlı bir adam bayağı toplanıp Amerikalılar aşağıladılar, kavga çıktı falan. Çok garip, ben böyle köşede oturup sadece dinliyordum. Aynı zamanda insanlar çok ürkek oralarda. Kimse kimseye konuşmuyor bazen. Oyunlar vesaire oranın içinde de var. Şimdi buraya gideceğiz. Biraz da size buradan canlı yayın aktaracağım. Benimle kalın, hoşça kalın. Şimdi inanılmaz <laughs> yoruldum gerçekten ve bu sadece bir oyundu. Bunun içerisindeki fitness antrenmanlarını vesaire yapmaya kalksam başıma <laughs> neler gelir bilmiyorum. Şimdi oturdum yerime aldım, VRChat'e gireceğim. Şöyle şunu bir kaldırayım şuraya. VRChat dediğim kısım bu. Şöyle açayım ben o sırada da VRChat'imiz açılsın. Şimdi burada insanlarla, aynı şekilde bu VRChat'in içerisinde olan insanlarla sosyalleşebiliyoruz. Oyun oynayabiliyoruz, işte muhabbet edebiliyoruz normal. Aynı zamanda arkadaşlarımızla da eğer işte Oculus gözlük, daha doğrusu Oculus değil de herhangi bir V R gözlük varsa ve onlarla bu uygulamayı indirdilerse onlarla birlikte oyun oynayabiliriz. Burada onlarla birlikte vakit geçirebiliriz. Telefonda konuşmaktansa burada konuşabiliriz. Şöyle go diyorum ve VRChat'in içerisine giriyoruz şu anda. Şu an gördüğünüz gibi ben bir robotum. Benim avatarım robot. Şu aynaya gideceğiz şuradaki. Göstereceğim şimdi size kendi avatarımı. Oturduğum için gördüğünüz üzere diz, dizlerim kırık gözüküyor. Şöyle ayağa kalktığımda dizlerim düzeliyor. Ama onun yerine şuradan mikrofonumu mute'layayım. Şuradan duruşumu seçebiliyorum. Evet, şu an ayaktayım mesela. Ayaklarımı görüyorsunuz. Bu şekilde oturuyor pozisyonunu da alabiliyorum. Burada arkadaşlarım var. Burada avatarlarım var benim kendi. Burada da çeşitli dünyalar var. Şimdi burayı biraz göstereceğim size. Mesela Black Cat diye bir alan var. Şu an içerisinde bin iki yüz otuz altı kişi var. VRChat Home şu an bizim bulunduğumuz bu alana deniyor. Ana giriş kısmımız. bin beş yüz yirmi kişinin olduğunu gösteriyor şu an ama burası benim evim. Ee, insanlar kendi evlerinde şu an orada. Murder four diye bir oyun var. Burada katil yakalıyorsunuz. İçeride beş yüz on beş kişi oyun oynuyor. Move and Chill, bunu hiç bilmiyorum. Hiç açmadım. İçerisinde bin yüz altı kişi varmış şu anda. Bakalım başka. Burada da yine oyunlar var. Worlds kısmına girelim. Benim avatarım bu. Burada görüyorsunuz. Avatarlarımı buradan değiştirebilirim istersen ama buradan şimdi çıkmak istiyorum. Evet. Şimdi şuradaki yön tuşlarıyla hareket edeceğim. Şimdi şurada aynaya bir bakalım öncelikle. Evet, bu ben. Merhaba. Buradan avatarları seçebilirim ama ben bu avatarımı çok seviyorum. Cinsiyetsiz bir avatar olduğu için benim çok işime geliyor bu V R alanında gezerken. Şurada kalemler vesaire var. Ben bunları da <laughs> çok seviyorum. Burada ayağa kalkacağım sanırım çünkü bu şekilde zorlanıyorum. Boyum daha mı uzunmuş? <laughs> Şuradan kalemi tuttum. Şuraya adımı yazayım mesela. A L. Okumayı yazmayı yeni öğrendim. Aleyna. Evet, şöyle gidelim. Bakayım. Adım burada şu an. Silgim var. Silgiyle adımı silebiliyorum. Size biraz evimi gezdireyim. Burada koltuklarım vesaire var. Yastıklarımı şöyle yerlerine yerleştireyim. Hı, yerlere atılmış biraz. Kusura bakmayın dağınıklık için. <laughs> Evet. Burada koltuğum var. Şöyle şuralara gidersek. Buradan şu anda daytime'a geçelim isterseniz. Çünkü zaten gündüz. Evet, gündüz görünümü de bu şekilde evimin. Burada bir şöminem var. İstersen buraya oturabiliyorum vesaire. Buralarda takılıyorum genelde. Şimdi isterseniz öncelikle bir V R World Jam. Burası bir oyun alanı. Ben burayı çok seviyorum ama onun öncesinde şuradan size odalarımı tanıtacağım. Bunları ben seçmiyorum. Bunlar zaten içerisinde var olan yerler. Şurası bir bar. Burada insanlar oturuyor, takılıyor. Önce bir biraz buraya girelim isterseniz. Burası sessiz, müzik olmayan, aksiyon olmayan bir yer çok fazla. Oturup bir şeyler içmek için, insanlarla muhabbet etmek için genelde kullanılıyor. Great Park West ismi. Evet, geldik gördüğünüz gibi. Sesi açayım şöyle insanlar konuşursa en azından. Şimdi bakacağız hiç birileri var mı burada diye. Oturan kimse yok. Sanırım burada şu anlık kimse yok. Bir tuvaletlere falan bakalım. <laughs> Ayna. Çıkalım buradan. Bu arada buna alışmak biraz zaman alıyor. Çünkü ah, biri var orada. Bir avatar. Gördünüz mü? Şirin Baba'ya benziyor. Evet, yanına gidelim. Hi.
Hello.
How are you?
I'm good.
Are you dancing right now? Whoa, it's cool. <laughs> I can do that. <laughs> Do you want to drink something? Oh.
I drank too much already in the other bar.
Aa, biri daha geldi. Oha.
It, it, I'm on uh, keyboards.
Okay, okay, okay. I see. You are in keyboard. I am on the Oculus V R right now and I'm recording the video for YouTube. Do you want to say hi for my followers?
Bye.
Followers.
<laughs> Thank you. Thank you.
You're welcome. You're welcome.
Hi. Hello. Burada bir mumya da var şu anda. Aynada kendine bakıyor. Niye aynaya bu kadar takıksınız? Mumi, hi. Beni duymuyor sanırım şu an. Evet, gördüğünüz gibi bu bar bu şekilde. İsterseniz buradan çıkalım, başka insanların yanına gidelim. Yani başka dünyaların içine girelim. Bir de oralara bakalım. Şu an eve geri dönüyoruz, odamıza. Şimdi tekrar şuraya gidiyorum. Gidiyorum. Şuradaki oyuna mı girsek? Orada da insanlar oluyor genelde. Ya da şuradan Explore the World kısmına geliyoruz. Cozy Worlds, Good Vibes, Social Fun. Social Fun'ı buradan açalım. Yeni odalar yüklendi gördüğünüz gibi. Burası çok zevkli bir yer. Manzarası falan güzel. Bakalım başka neler varmış. Burası da yine aynı şekilde güzel. Sky Island Fireworks, sanırım buraya da girmiştim. Ama şu an şuna hiç girmediğimi fark ettim. Sunshine Cove. Belki buraya girebiliriz. Ya da oyuna mı gitsek? Ne yapsak, çok kararsız kaldım şu an Serhat. Buraya da girmedik. Hadi buraya girelim bakalım ne olacak. Burası yükleniyor şu an. Odaları bir kere yüklediğiniz zaman tekrar tekrar yüklemenize gerek kalmıyor. Mesela benim az önce girdiğim odaya daha önce girdiğim için bir keresinde yüklenmişti. Bekletmedi çok fazla. Burası ne bilmiyorum, bomboş bir yer olarak <laughs> gözüküyor ama bakalım gireceğiz. Evet, hakikaten de bomboş bir yermiş. Sergi alanına benziyor biraz. Şurada bir şeyler gördüm. Tutabiliyoruz sanırım bunları. Aa, burada aa, resimler çiziyoruz buraya.
U F O gören masum köylü koçum benim.
Harika. Çok hoşuma... Ay, dur, duvarın içine girdim. Çok hoşuma gitti şu an. Hoppa. Evet, çok güzel. Şuradan bir de yeşil alayım. Hop. Aa, bir dakika. Kırmızıya... Yok, hayır. Maviye alalım. Şu boş tuvale gidelim. Evet, şuraya hop. Bu sürpriz olacak Serhat sana. Buraya bir şey yazıyorum şu an.
Hani maviyi aldığına göre moş yazarsın.
<laughs>
Ne yazacaksın ki?
Vay be Serhat, nasıl anladı? Evet. Hop. Hop. Hop.
Yani sen git el alemin diyarına, oraya moş mu yazacaksın?
Hop. <laughs> Aynen öyle.
Nasıl bir vizyonsuzluk ya?
To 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 to. <laughs> Ne yapayım? Bende o kadar yetenek yok. Evet, sergi açılışıma bekliyorum herkes. Aa, bir geldi. Hi, hi, hi.
Hello.
How are you?
I'm fine, you?
<laughs> Thank you. How can I spell your name? Doctor Usanka. Doctor Usanka.
Doctor Ushanka it is.
Doctor Usanka. Where are you from, doctor?
Germany. I'm Russian, but I'm. It's my first time playing this. Uh, do you know how I invite Steam friends?
Okay, actually I don't know. I think you have to match Oculus account at Steam account. I don't use Steam account, so I can't help you. Sorry. I'm leaving. Bye. Nice to meet you.
Bye.
<laughs> Bize şeyi sordu. Steam hesabındaki arkadaşlarımı buraya nasıl davet edebilirim diye sordu. Onlarla birlikte oyun oynamak istiyormuş burada. Ama ben de Steam kullanmadığım için açıkçası bilmiyorum. Ama tahminimce iki hesap birbirine bağlaması gerektiği için ona bundan bahsettim. Umarım <laughs> söyleyebilmişim de. Heyecanlanıyorum ya İngilizce konuşurken. Ama beni anladı. Sonuçta onun da İngilizce ana dili değil. Kimse birbirini yargılamıyor burada. Burası yeni bir dünya. <laughs> Şimdi buradan da çıktık. Başka ne yapalım Serhat ya? Ben buradan bırakamıyorum çünkü. Ah, ah, nereye geldik?
Serhat, başka bir eve geldik. Birinin evine mi geldik?
Çık oradan.
Serhat, burası benim evimden daha güzel.
Çık oradan.
Yanlışlıkla birinin evine geldik galiba. <laughs> Oo Serhat. Ha bu arada size bir şey söylemek istiyorum. Şu an mesela karşıda bir dünya daha var. Görüyorsunuz değil mi? Farklı bir evrene benziyor orası. Orası büyük ihtimalle şu an benim evimin olduğu yer. Biz buraya nasıl geldik bilmiyorum ama şuradan aşağı atlayabiliyorsunuz. Ve çok zevkli. O tepenizde kalıyor böyle. Gördüğünüz gibi. Ve tekrar ölmüyorsunuz. Buraya geri <laughs> geliyorsunuz. Şimdi birazcık da buraya gezelim. Daha sonra kapatalım isterseniz. Uygulamadan çıkalım komple. Çünkü daha bu V R videoların devamı olacak. Neredeyse V R gözlükle çekebileceğimiz bütün videoları çekmek ve size her şeyi anlatmak istiyorum. Burayla ilgili School Gym varmış. Şu an mesela ben de buraya ilk defa geldim ve beni çok mutlu etti. Müze varmış bir tane ama onların önünde neden çarpı var acaba? Giremiyor muyuz buralara? Ben istediğim her yere girerim. Biri müze, biri Secret Shop yazıyor. Çok merak ettim şu an orayı. Diğeri de Shelter diyor. Burada bir barınak var galiba. E buralara şu an girmek istiyorum ama bunun sonu, ucu, bucağı yok. O yüzden ben buradan çıkacağım tamamen. Ana ekranımıza geri dönmek istiyorum. Evet. V R Chat'ten tamamen çıktık. Şu anda asıl evime geri döndüm. Sanal ortamdaki. Aşağıda gördüğünüz gibi başkalarının evleri de var. Şimdilik e, V R deneyimim benim bu şekildeydi. Artık bu gözlüğü gözümden çıkartacağım. Videomu da kaydettim ve kapattım ve <sighs> oh Serhat!
Ya. Şu an İstanbul Güngören'desin.
Oh!
Ne düşünüyorsun?
<laughs> Aynen. Az önce uzayda bir yerdeydim şu an. Gerçek dünya her zaman daha güzel. Orası çok eğlenceli. Ne bileyim yani Almanya'daki Rus bir adamla konuştum mesela az önce, ne alaka? Aksan da çok garipti. O yüzden sorum nerelisin diye. Şimdi buradayım. Serhat'layım. Bilmiyorum, insan çok garip bir anda böyle acaba ışınlanma dedikleri şey bu olabilir mi? Ya tabii ki de bahsedilen şey bu değildir belki ama hı? Ne diyorsun? Buralarım şu an hafif bir yanıyor. İçerisi çok sıcaktı çünkü yani V R gözlüğün içi bir süre sonra benim de sıcaklığımdan ısınıyor. Ama çok keyifli bir deneyimdi. Bu videoların devamı gelecek. O yüzden takipte kalın bizi. Bütün dünyaları gezeceğiz. İncelememizi istediğiniz, oynamamızı istediğiniz oyunlar varsa onları satın alıp sizin için videolar çekmeye devam edeceğiz. O yüzden kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.